1980'li yılların anılarını, hatıralarını tekrar hatırlamamıza bizleri güzel bir organizasyonla bir araya getiren İbrahim Kaya kardeşimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hayatın her birimizi bir şekilde bir tarafa dağıttığı, günümüzde tekrar bir araya gelmekten eski anılarımızı, hatıralarımızı tekrar o günlerdeki gibi gözümüzde, gönlümüzde canlandırmasına vesile olduğu için mutluluk ve memnuniyetimizi dile getiriyorum.
Bu anlamlı günde hepimizi bir araya getiren İbrahim Kaya'ya tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca bu anlamlı güne teşrif eden bütün arkadaşlarımıza da sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu gönül isterdi ki uzak gurbetlerdeki arkadaşlarımız da aramızda olsun. Vefat eden arkadaşlarımız da aramızda olsun. Yaşayanlara sağlık, sıhhat diliyorum. Ölenlere özellikle Mahmut Bozduman, Mustafa Keskin Kılıç, Bülent Aydın, bir tane Hasan Söylemez, bu gibi arkadaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Bu organizasyonun tekrarlanması için her yıl birimizin organizasyon yapması için ricada bulunuyorum. Tekrarlanması, devam ettirilmesi gerçekten anlamlı ve güzel bir şey. Tekrar teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Hocam, aramızda Sayın Hocam, Sayın Muhtarım var, kıymetli arkadaşlar. Bizleri mekanında, evinde ağırlayan İbrahim Kaya kardeşimize misafirperverliklerinden dolayı hürmet ve şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İçin hepinize teşekkür ediyorum. İbrahim Kaya kardeşimize de bu misafirperverliğinden dolayı çok sağ olsun, var olsun, teşekkürümüz var. Bu araya gelmişken, eski günleri hatırlamışken, bir aradayken köyümüzün sorunlarını da dile getireceğiz. Hep birlikte topyekün olarak devlet büyüklerimize de bildireceğiz. Sağ olsun arkadaşlarımız, var olsun. Bizi bir araya getiren herkese teşekkürümüz var.
Bizleri bir araya getiren, bu jenerasyonun bir araya gelmesine vesile olan İbrahim Kaya kardeşimize, sizlere, hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu araya bir araya gelmişken, birlik beraberliğimizi pekiştirmişken Gözene Köyü'nün de sorunlarını, problemlerini ve çözüm önerilerini de birlikte tartışıp benim muhtarımıza da önerim, muhtarımıza da yardımcı olmak adına gençlerden, genç diyorum, hepimiz kendimizi genç olarak görüyoruz o anlamda. Bir komisyon kuralım, muhtarımıza da yardımcı olalım. Çünkü Gözene Köyü sıradan bir köy değil. Malatya'nın en eski yerleşim yeri, Malatya'nın en büyük köyü ve mazisi en geride olan, yani kökleri Memluklar dönemine kadar uzanan bir köy. 2000 yıllık tarihi var. Azeri Türkçesi köyde konuşuluyor. Köyün nüfusu bu anlamda homojen, karışmamış ve tamamen Türkmen bir köyü. Bu da devlet için bu bölgede köyün bir emniyet subabı görevi gördüğünü görüyoruz tarih boyunca. Tarihte Gözene Köyü İpek ve ticaret yolunun güvenliğini sağlayan bir köy ve Cumhuriyet 1923'lere kadar İpek yolu faaliyetteyken köy bu güvenlik rolünü başarıyla oynamış. Yavuz Sultan Selim döneminde köye Yaptığı hizmetlerden dolayı Üstün Berat Ödülü verilmiş. Bu Berat Ödülünü de Osmanlı arşivlerinden arayıp bulacağız. Hatta köyün Derbent Köyü olduğunu biliyoruz. Bununla da ilgili yeni yapılan köyde de bir anıt yapılmasını ben muhtarımıza öneriyorum. Bunun için de öncülük etmek de istiyorum. Ve köyümüzü tekrar güçlendirip o eskisindeki gibi birlik beraberliğin olduğu döneme köyü tekrar geri getirmek de hepimizin boynunun borcu olduğunu biliyorum. Bu anlamda hepimiz maddi manevi anlamda elimizi taşın altına koyacağız. Köyümüzü kalkındırmak için, güçlendirmek için, birlik beraberliği için de çalışmak zorundayız. Bu anlamda ben hepinizin huzurunda muhtarımıza söz veriyorum. Üzerimize bir şey düştüğünde seve seve yapmaya da hazırız. Yeter ki muhtarım bizden talep etsin. Çünkü hepimiz köyümüz için çalışmak zorundayız. En önemlisi de bunu yeni nesillere de öğretmek zorundayız. Bu bizim borcumuz. Hepinize tekrar buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmede buluşmak ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Öncelikle 40 yıl önceki arkadaşlarla bir araya geldiğimiz için gerçekten mutluyuz. 40 yıl önce, şu anda 40 yıl sonra eski ve yeni görüntülerimiz de inşallah görünecek. Bu dolayısıyla herkese hoş geldiniz diyorum. İsmim İbrahim Kaya. Buyurun.
İsmim Hüseyin Öner. İbrahim Kaya kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günü bizlere hazırlayıp sunduğu için. Tekrarlarını Allah'ım nasip eylesin. Bundan sonra her sene inşallah birimiz de bu görevi yerine getirmek suretiyle hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Mücahit Tutçu, Kalaycı Ahmet'in oğlu Mücahit Tutçu.
İsmim Mehmet Pektaş. Buraya gelen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsmim Siret Kayan. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
İsmim Cumali Doymaz. Buradaki arkadaşlarım tümüne teşekkür ediyorum.
Benim de vallahi Erdem Aydın.
Battal Kılınç, herkese teşekkürler.
Ekrem Kılınç, bütün arkadaşlarıma gönülden dileklerimi sunuyorum.
Serdar Aydınlık, İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz.
Hacı var ol, sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun İbrahim kardeşimizden.
İsmim İsmail Özbay. Organizeyi düzenleyen İbrahim Kaya arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Bir daha görüşmek dileğiyle.
İsmim Ünal Özdemir. Allah'ımıza hamdolsun bizi böyle bir araya getirdiği için çok şükür. Buna vesile olan İbrahim Kaya'ya da çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Tekrarını inşallah canımız sağ olursa inşallah tekrar şey yaparız. Allah'a emanet.
İsmim Hüseyin Öner. İbrahim Kaya kardeşimize teşekkür ediyoruz. Saygılar.
Öyle gidiyor. Böyle gidiyor.
Yok.
Ahmet mi yaptıydı?
Evet, Ahmet'in.
Bu toplantımıza vesile olan Ahmet Kaplan kardeşimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ev sahipliğinden, misafirperverliğinden dolayı da İbrahim Kaya kardeşimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben Ferhat Aydınlık, buna vesile olanlardan Allah razı olsun derim. Teşekkürler.
Ben Yalçın Kılıç. Herkese teşekkür ederim.
Ben Mithat Palancı. Evet arkadaşlar, burada toplandık. Gerçekten de manen büyük bir şey.
Süleyman Dikmen, emeği geçen herkese teşekkürler.
Murat Dikmen, burada yapmış olduğumuz toplantıyı Rabbim hayırlara vesile kılsın ve Rabbim bizleri böyle bir kardeşi üzerine oturmayı nasip ve müyesser kılsın. Rabbimin buradaki oturan bütün kardeşlerimin selamı, bereketi, rahmeti oturan bütün arkadaşların üzerine olsun.
Ben Halit Dönmez, İbrahim Kaya arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Buradaki arkadaşlarımız öyle var ki Ahmet Kaplan kardeşimizi 30 senedir görmemişim ben. 30 senedir. Kim arkadaşları 10 senedir, kim arkadaşları 5 senedir görmediğimiz için çok da merak ediyorduk. Nasıl acaba, nasıl, şişman mı, zayıf mı, iyi mi, kötü mü, saçı dökülmüş mü, dökülmemiş mi? Çok merak ediyorduk. Onları görmek için çok güzel vesile oldu. Bu konuda emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Burada öğretmenlerimizi de unutmadı. Onları da çok seviyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Başta Muzaffer Hoca'dan korkmuyorum desem yalan. Hala korkusu içimizde. Muzaffer Hocamıza sevgi saygılar sunuyorum. Muzaffer Kılıç. Zülfü Hocamız gönlümüzün çiçeği. Ama Muzaffer Hocamız ise sırtımızın yükü. Oy oy oy, o kendini biliyor. Teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz. Arkadaşlarımızın adı üzerine söylüyorum.
Ben Bahattin Pektaş. 40 yıl önceki anılarımızı paylaştık. Arkadaşlarla bir araya geldik. Güzel bir şey oldu. Vesile olanlara çok teşekkür ederim. Gerçekten duygulanlar yaşadık. Bazı anlarımız vardı. En azından gözümüzde canlandırdık. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür
40 sene önce ilkokulda beraber okuduğumuz buradaki arkadaşların hepsi çocukluk arkadaşlarımız. Herkes bir tarafta ama bugün bunlara vesile olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Buradaki arkadaşlarımızın hepsinden de Allah razı olsun. Saygılar.
Ben Kerem Günay. Bu organizasyonu düzenleyen Ahmet Kaplan ve İbrahim Kaya'ya tekrar teşekkür ediyorum.